Merhaba arkadaşlar. Üçgende kenarortayla alakalı soru çözümü yapacağız bu testimizde. Şimdi burada bir üçgen verilmiş. AB kenarı M, AE kenarı M, AC kenarı K. Tabandaki parçalarda ikişer birim parçalanmış. Bizden istenen 2m kare artı k kare kaç birim karedir? Bunu istiyor. Şimdi şöyle yapalım. İki üçgenimiz var burada ayrı ayrı. Bunlarda kenarortay teoremi kullanalım. İlk önce ABE üçgenine bakalım. Bu üçgende bu kırmızı uzunluk kenarortay. O zaman şöyle söyleyeceğim. Kenarortayın karesinin iki katı artı hangi kenara iniyor? 2 artı 2 4 birimlik kenara iniyor. O zaman 4'ün karesi bölü 2 eşittir. Sağdaki ve soldaki kenarların kareleri, yani m kare artı n kare. Buna benzer bir kuralı ben bir de ADC üçgeninde yapacağım. ADC üçgeninde bu sefer kenar ortayım n uzunluğu. Bu sefer şunu söyleyeceğim. 2n kare artı hangi kenara iniyor? 4 birimlik kenara. O zaman 4'ün karesi bölü 2 eşittir. 3'ün karesi artı buradaki kenar k'nın karesi. Bunu yazacağız. Şimdi biz burada işlemlerimizi bir devamını getirelim. Ben 2m kare artı k kareyi istiyorum. Yukarıyı bir düzenleyelim. Yukarıyı bir düzenlersem şöyle bir şey bulacağım. Bir de aşağıya düzenleyeceğim ayrı ayrı. Yukarıdaki denklemi düzenlersem 3'ün karesi 9, 9 kere 2 18. Burası da 8 yapıyor. Yani 26 m kare artı n kare geliyor. Peki aşağıyı düzenlersem burası 2n kare. 16'nın yarısı 8. Şimdi burada 9 var. Bu 8'i 9'un olduğu tarafa atalım. 1 artı k kare gelsin. Şimdi ben n kareden kurtulmak istiyorum. 2m kare artı k kare istiyorum. Bu durumda yukarıyı 2 ile genişletelim. Şimdi yukarıyı 2 ile genişletirsem şunu bulacağım. 52 eşittir 2m kare 2n kare. Burada da arkadaşlar n kareyi diğer tarafa, 1'i diğer tarafa atarsam, yani 1 buraya, 2n kare buraya geçerse eksi 1 k kare eksi 2n kare gelecek. Bunları topluyorum. Bunları toplarsam 2n kareler gidiyor. Burada 2m kare artı k kare 52'den 1 çıktı. 51 kalıyor. Bizim aradığımız değer de tam olarak buydu. Cevabımız 51 olacak. Güzel bir soru. Burada kenarortay teoremini kullanmamız gerekiyordu. Bu teoremin nasıl geldiğini bilmemiz gerekiyor bu sorunun çözümü için. Peki. Şimdi diğer sorumuza geçelim.
Diğer sorumuza geçtiğimiz zaman buradaki soruda <clears throat> A açısını 90 derece vermiş. BC kenarı 8 birim. O zaman ben buradan bir kenarortay gönderirsem bakın G ağırlık merkezi. Çünkü burada BE ile CD kenarortay. Kenarortayların kesiştiği yerde G noktası bizim için ağırlık merkezi olacak. Bunu söyledikten sonra arkadaşlar burada ne yapmamız gerekiyor? Yapmamız gereken şey şudur. Ben buradan bir kenarortay çizersem tabanı 8'i 4 4 bölecektir. Buraya da bir harf verelim. İşte F diyelim. Bu durumda AF, BF bir de CF 4'er birim gelecektir. Ben bunların 4 birim olduğunu buldum. Bunların 4 birim olduğunu bulduktan sonra bana DC'nin karesiyle BE'nin karesinin toplamını soruyor. Şimdi bakın burada bir formül var. Formül şu. Bir dik üçgende 90 dereceden indirilen kenar ortay kimse. Burada AF. Bu kenar ortayın karesinin 5 katı. Diğer iki kenar ortayın yani BE'nin karesi ile CD'nin karesinin toplamına eşit. Ben AF'yi 4 bulmuştum. 5 çarpı 4'ün karesi eşittir BE kare artı CD kare. 4'ün karesi 16, 16 kere 5 80. BE'nin karesi artı CD'nin karesi olarak karşıma çıkacak. Bana da zaten orayı soruyordu. Cevabımız 80 olmalı. Peki bir diğer soruya geçelim şimdi. Burayı biraz kaydıralım bu sayfamıza. Evet, burada şimdi ilk sorumuza baktığımız zaman bu kısımdaki bir ABC üçgeninde G ağırlık merkeziymiş. GF 6'ymış. Şimdi ağırlık merkezi ise buranın 6'nın 2 katından 12. Burası 3 ise 2 katından buranın 6 geldiğini biliyorum. AC'yi 10 kök 2 olarak bana vermiş. Bana BG'yi soruyor. Şimdi ben GE'ye x dersem BG 2x olur. Şimdi bu durumda bakın şurada bir üçgen var. AGC üçgeni. Ben bu üçgende G ağırlık merkezi olduğu için şuranın iki eş parçaya bölündüğünü biliyorum. Bu üçgende x kenar ortay. Peki bu durumda x kenar ortaysa kenar ortay teoremi yapacağım. Nedir kenar ortay teoremi? Kenar ortayın karesinin iki katı. Bakın aşağıdaki şu üçgende yapıyorum ben bu kuralı. İndiği kenar 10 kök 2. O zaman 10 kök 2'nin karesinin yarısı 6'nın karesi 12'nin karesi. Peki devam edelim. 2x kare artı 100 36 artı 144. Buradan 2x kare eşittir 80 gelecek. Her tarafı 2'ye bölersem x kare 40 yapar. X de buradan 2 kök 10 gelir. Ben x'i aramıyorum. Ben BG'yi arıyorum. BG 2x yani 2 çarpı 2 kök 10'dan buranın değeri de 4 kök 10 gelecek.
Evet, çözümümüz bu şekilde. Bir diğer soruya geçtiğimiz zaman G ağırlık merkezi. O zaman burası 9 ise buranın 9 olduğunu, bu kenar 12 ise bu parça 12 ise pardon buranın da 12 geldiğini, bana CF'yi soruyorlar. CF buranın boydan boya uzunluğu kenar ortayımızın. Şurası da 90 derece. Şimdi arkadaşlar bakın buradaki 90 derece bir kenarı görüyor. Şu kenarı görüyor. Bu kenara ben A dersem burada CG uzunluğu bu kenarla aynıdır. Burada bir kural var. GC uzunluğu A'ya eşittir. Şimdi ben A'yı bulmaya çalışacağım. Bakın iki tane kenar ortay dik kesişirse burada bir kural var. 90 derecenin buradaki aradaki 90 derecenin gördüğü kenarın karesinin 5 katı diğer kenarların yani AC'nin karesi ile BC'nin karesinin toplamına eşittir. AC'de 24 yazıyor, karesini aldım. BC'de 18 yazıyor, karesini aldım. Burası da 5 A kare yaptı. 24'ün karesi 576, 18'inki 324. Burası da 5 A kare yapıyor. Burayı toplarsam sanırım 900 bulacağım. 5 A kareye eşit. Her tarafı 5'e bölersem A kare 180 gelecek. A kare 180 ise A'nın 6 kök 5 geldiğini bulabilirim. Şimdi bu kenar 6 kök 5 ise GC de 6 kök 5'tir. Aynı olacağını söylemiştim. O zaman bu GF'ye de yarısı kalır. 3 kök 5. Bana sorulan CF uzunluğu 3 kök 5'te 6 kök 5'in toplamı kadardır. Yani cevabım 9 kök 5 yapacaktır. Bu sorumuzun çözümü de bu şekilde olacaktı arkadaşlar. Güzel bir soruydu bu da. Peki şimdi son sorumuza geldiğimiz zaman burada yine güzel bir kenarortay sorusu görüyoruz. Burada genelde bir kenarın orta noktası varsa orta taban düşünülür. Ama aslında orta taban değil de güzel bir kenarortay sorusudur. Aslında burada kenarortaydaki en sevdiğimiz özelliklerden birisi muhteşem üçlü vardır. Peki nasıl kullanılır? Burası 16 birim. Ben buradan bir kenarortay çizersem çizdiğim kenarortay 16'yı 8, 8 parçalar. Bakın solda 8, sağda 4 artı 4, 8. Şimdi şuraya F diyelim. Bakın burada bir üçgen var. Şöyle. Dışarı çıkartalım. Hangi üçgen? A, F, C üçgeni. Bu üçgende şöyle bir uzunluk var içeride. D, E diye. Burası 4, burası 4, burası eşit, burası eşit. Bu durumda arkadaşlar orta taban oluşacağını görüp Bunun buna paralel olduğunu söyleyebilirim. Bu durumda DE uzunluğu orta taban olduğu için AF uzunluğunun yarısı kadardır. Peki AF uzunluğu nedir? Muhteşem 3'ten dolayı 8, 8. O zaman AF de 8 birimdir. Peki ben AF'ye 8 yazarsam DE yarısı olacaktır. Cevabımız 4 birimdir. Evet, sorularımızın çözümü bu kadardı. En kısa zamanda yine benzer şekilde soru çözümleri yapacağız arkadaşlar. Görüşmek üzere.